Kocaeli'de 2026 yılı tahmini bütçeleri belli oldu. İlçe belediyelerinin toplam bütçesi 33,96 milyar TL, Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi ise %48,6 artışla 79,5 milyar TL olarak hesaplandı. Böylece Kocaeli genelinde harcanacak toplam bütçe 113,46 milyar TL olacak. İşte ilçelerin bütçeleri. Büyükşehir 9 milyar 500 milyon, Gebze 6 milyar 500 milyon, İzmit 5 milyar 26 milyon, Darıca 3 milyar 820 milyon, Körfez 3 milyar 150 milyon, Çayırova 2 milyar 998 milyon, Başiskele 2 milyar 496 milyon, Kartepe 2 milyar 450 milyon, Gölcük 2 milyar 190 milyon, Derince 1 milyar 923 milyon, Dilovası 1 milyar 854 milyon 175 bin, Kandıra 800 bin 900 milyon, Karamürsel 656 milyon 600 bin. Belediyeler arasında en yüksek artış %105,2 ile Karamürsel'de, en düşük artış ise Çayırova'da gerçekleşti. Büyükşehir bütçesinde en büyük gider kalemi 31,5 milyar TL ile mal ve hizmet alımları olurken, kent içi ulaşıma 20,39 milyar TL ayrıldı. Bütçeler Kasım ayı meclis toplantısında onaylanacak.